Herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir konuya değineceğiz inşallah. Bugün yanımda çok değerli bir kardeşim var. Kendisi hatta benim abim yaşında. Hello.
Hello.
<clears throat> What is your name, please?
Hassan.
Hasan. Hasan, where are you from?
Lebanon.
Lübnan. How old are you, Hasan?
40 years old.
40 years. Arkadaşlar kendisi 40 yaşında, 41 yaşında, yani aşağı yukarı 40 yaşında bir kardeşimiz, abimiz Lübnan'dan buraya geliyor. Geliş sebebini tam olarak ben bilmiyorum. Yani İngilizcem ve Arapçam o kadar üst düzey gelişmiş değil. Burada sizin bilgilerinize bırakıyorum. Hasan,
Yes.
What times here Turkey?
My brother, our country is damaged, you know. I coming here for work, but here also the dollar is going up, and I can't feed my kids with $5 in one day. I work 12 hours in $5. I can't eat, I can't sleep, I can't send to my kids money. I want to go back to Lebanon, but I have not money, don't have money. If you help me in just ticket to go Lebanon, thank you very much. That's it.
I love you, Hasan.
Thank you.
Arkadaşlar, tam olarak benim İngilizcem öyle bildiğiniz gibi %100 değil. Maalesef böyle ufak ufak little little İngilizcem var. Ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu değerli kardeşimiz bugün burada Hürriyet Caddesi'nde, hatta Cumhuriyet Caddesi'nde, Şişli bölgesinde, Elmadağ Caddesi'nde ben dikkat ediyordum. İETT duraklarında, banka önlerinde yatıyordu. Şimdi bu kardeşimiz bizim abimiz burada sokakta yatıyor. Dikkatimi çekti. Dedim ki lan bu kalıpta, bu giyinişte, bu güzel klasmanda ki sinyal çekmeyen, dilenmeyen, kimseden para, pul, şan, şöhret beklemeyen bir insan sokakta kalıyor ve burada caddelerin üzerinde yata basa kalıyor. E şimdi bakıyorum ya, bizim ülkemizde gerçek manada bu bölgelerde, özellikle de bu fix bölgelerde sokakta kalan insanlarımız var. Evet, Lübnanlısı, Suriyelisi, Iraklısı, İranlısı, Faslısı, Cezayirlisi, Pakistanlısı, Hindistanlısı dolu. Amenna. Fakat böyle güzel, böyle kalender, böyle karakteri 10 numara, 5 yıldız insanlarımıza da yardımcı olmamız gerekiyor. Buradan sevgili Türk halkına sesleniyorum. Benim şu anda 1,5 saatlik bir zaman dilimim var. Biz Bülent abiyle de görüştük gerekli görüşmeyi Almanya'dan. Şu anda Hasan, what problem? Yani problem, what problem?
I can't live with $5, my friend.
I can't. I want to go back to my country.
Yani you going Libya?
Lebanon.
Lebanon.
Yes.
Yes, you are here, money here. You are going Lebanon.
Yes. If I have I have passport.
You are passport? You are give me, excuse me.
It's not with me. I'll send you to you tomorrow. I have passport.
Yeah, okay, all right.
I have Kimlik. I have everything. I make Kimlik for 1 year, but I don't have money to go Lebanon now. And no, I need just maybe $200. Maybe I can go Lebanon.
Excuse me. You are coming Turkey. This job going Avrupa.
To Yes, to work. No, I coming here to work. I make Kimlik. I make everything to work here. But dollar is going up. I am don't I cannot eat. I can't stay in an apartment. I can't have money to send to my kids in Lebanon. I have two kids.
You are a friend problem coming Turkey.
Okay. No, no problem. No, I coming in the airport.
This work problem.
Yes, work is the problem. Yes, I coming in the airport. I have passport. I have Kimlik. I have everything. But I can't live with this. It's raining. It's I don't know what I do.
You are going Lebanon family here, Lebanon.
No family in Lebanon. Yes, I go to my family. I go Lebanon. I go out.
You what brother?
I don't have brothers. Don't have mother. Don't have father.
One, two, three, four brother.
No, my mother, my father dead. I don't have. I have one sister in Lebanon.
Oh, all right. Sister, baby.
Sister have two babies. Yes, yes.
What baby? Two baby. Of. Arkadaşlar, ben yanlış anlamadıysam annesi ve babası rahmetli olmuş. Allah'ın hakkının yüz hürmetine kavuşmuş. Yani ne dememi bekliyorsunuz bilmiyorum ama yani bir banka önünden, milyar dolarların döndüğü bir banka önünden memleketine gitmek isteyen bir kardeşimiz Hasan, 40 yaşında, abimiz diyeyim daha doğrusu. Ailesini kaybetmiş, kardeşleri kaybolmuş. Yani ziyadesiyle bir eşi bir bebekleri var. Ailesi tamamıyla ona bağlı kalmış bir kardeşimiz. Şu an görmüş olduğunuz bu kartonun üzerinde sokakta kalıyor arkadaşlar. Her ne kadar doğru ya da yanlış bir şekilde bu hayat gitse de maalesef insanların da görecesini açması gerekiyor bu konuyla alakalı. Yani hayatta şöyle bizim ülkemizde, özellikle dünyanın belirli bölgelerinde böyle sokakta kalan abilerimiz, kardeşlerimiz var.
Ve ben tamamıyla bu insanların da hayatta olduğunu sizlere göstermek için bu tip bir kanal açtım. Ve kanalımızın konsepti toplumsal olarak bir farkındalık yaratmak ve aynı zamanda bütün insanların evrensel insan hakları bildirgelerine göre bir hayat sürdürebilmelerini sağlamak arkadaşlar. Bu konuyla alakalı yani sözü ben Hasan'a bırakmak istiyorum. Yani en nihayetinde buradaki bütün söylemek istediği duyguları size yansıtacak olan Hasan'dır. Hasan, you are this look international. You understand? You are international. You are speak, please.
What can I speak?
Yani this look international person. You understand?
Our countries, Lebanon, Syria, Yemen, Iraq, all of it are damaged. I don't know why. Every one of us going out to live, but we can't live inside and outside. I leave my kids in Lebanon without money. What the fuck is that?
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, adam hayattan bezmiş. Açık söyleyeyim size, ben İETT durağında bir de burada banka önünde yattığını gördüm. Şimdi diyeceksiniz ki ulan kılığına kıyafetine bak. Arkadaşlar, insanları kılığıyla kıyafetiyle yadırgamayın. Bu adam uyuşturucu, alkol, sigara vesaire kullanan bir insan değil gibime geliyor. Çünkü gerçekten şurada 15-20 dakikadır birlikte sohbet ediyorum. Alkol, sigara ve uyuşturucu kullanan bir tipe de benzemiyor. 20 yıllık sokak tecrübeme dayanarak konuşmak istiyorum. Akabinde bugün gördüğünüz çerçeve içerisinde konuşacak olursak yorumlardan bana ne demek istediğiyle ilgili ulaşın. Çünkü ben İngilizcem yok. Yani çok böyle üst seviye değil. Ama ailesini kaybetmiş ve Lübnan'a gitmek isteyen bir abimiz. Bununla ilgili pasaportunun olduğunu da söylüyor. Gidebileceğini de söylüyor. Yardımcı olabilecek bütün herkesten Allah peygamber razı olsun diyorum. Yani konuyla alakalı olarak Hasan abimize bir desteği olabilecek insanlar bana yorumdan ulaşsın. Ben kendisini sizinle görüştüreyim. Ve bundan sonraki süreç sizinle alakalı olsun arkadaşlar. Emanet mal canın yoncası derler. Ben de sizi seviyorum. Karanlık ve kuytu sokaklardan sizlere insanları ulaştırmaya çalışıyorum. Gayrı ölüm bizi bu yoldan saptırana kadar da size ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Hasan'ın sizlere düşüncesi bunlardır. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Esen kalın. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.